Evet, selamünaleyküm. Oğlum vlog şu an alışmaya çalışıyorum da. Arkadaşlar bugün yeni uyandım. Duşa girdim. Çok garip ya. Bugün ne yapacağım? Bugün bir günümü çekeceğim sizlere, bir günümü. Bakın burada kim var? İşte bazı değişiklikler gördünüz bilmiyorum ama birkaç değişiklik var, onları göstereceğim. Üstümü değiştirip hemen geliyorum. Şuradan bir tane parfümünü çalacağım. Şunu aldım, hakkını helal et. Uzun zamandır ne video çekiyorum ne bir şey yapıyorum. O yüzden direkt ben size bir günlük hayatımı derleyeyim dedim. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıda da size bir ufak bir sürprizim var. Bunu çoğu kişi biliyor aslında. Facebook'tan beni takip edenler bilir. Ya da Instagram'dan takip ediyorsanız bunu biliyorsunuzdur. Ama YouTube'dan <laughs> takip edenler şu an çok bilmiyordur. Onu göstereceğim. Çok kişinin bildiği iki tane büyük marka var. Uygun Play. Bu arada Uygun Play geçtiğimiz zamanlarda satın aldım. Devrini aldık. Uygun Play tamamen bizim oldu. Bunu çoğunuz bilmiyordu büyük ihtimal. Yeni öğrendiniz. Bugün dışarı çıkacağım. Biraz daha beklersem trafik olacak. Hadi çıkalım. Buradan nasıl çıkacağım? Lan dörtlü açık. Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli bile deli bile. Gidiyoruz aşkım. Ha? Şimdi gel bakalım. Ben buradan nasıl çıkacağım amına? Oradan çıktım da gittim salak gibi yanlış yola girdim. Şimdi yolu da uzattım. Kafamı nereden çıkacağım da bilmiyorum. Buralar finans merkezinin olduğu yerler. Aşırı karışık ve yolları da bok gibi. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim oturduğum yerde de Rekol oturuyor galiba. Şu sanırım Rekol'ün arabası. Evet, hepinize selamünaleyküm. Az önce post yaptım. Biraz post yaptım. Juda. Juda bayağı bir winledim. Şimdi çıkacağım. Host'tan çıkacağım yani. Alışverişe gideceğim. Bir de ne yaptım? Biliyorsunuz dolar arttığı için zamlar yaptık arkadaşlar. Sitedeki fiyatları güncelledik. Bunlarla uğraştık. Başka ekstra bir şey yapmadık siteyle alakalı. Birazdan da Lucy'yi almaya gideceğim. Lucy'yi aldıktan sonra da markete gideceğim. Bir alışveriş yapacağım. Büyük ihtimal siz yakında izleyeceksiniz arkadaşlar. Bu da bayağı güzel bir video oldu. Onu da yakında atmış olurum. Biraz konuşayım. Şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz artık son zamanlarda az video atıyorum. Son zamanlarda dediğimde 6 ayda bir. 6 ayda çok az video atıyorum. Bunların en önemli sebebi bunu şu anda mevcut yaptığım işler. Ondan sonra uzayan projeler. Ondan sonra video atmamı engelleyen şeylerden birisi de bu yaptığımız işler. Bunların bitimine çok az kaldı. Yavaş yavaş bitiyor. Şimdi bir tane ayrı site için uğraşıyoruz. Bir tanesi de iki ayrı site, bir tane de marka için uğraşıyoruz şu an. Yakında da markası geliyor. Bu süre zarfında tabii çok şey değişti. Araba aldım, işte evi değiştirdik. Öyle yani sizin görmediğiniz çok fazla şey oldu. O yüzden bunlardan da yavaş yavaş ileride haberdar olacaksınız. Berat'ı bekliyorum. Berat Diablo oynuyor. Sabahtan beri Diablo oynuyor. Ben Berat aslında videoda gösterecektim de Berat dedi ki kanka şu an çok kötü, gözükmek istemiyorum dedi. Biraz artık GT'den uzaklaşıp real life'a döneceğim gibi gözüküyor. Yani Artık böyle biraz daha real life videolarına dönmek istiyorum. Dönmek istiyorum değil, artık dönmek zorundayım. Hem bu olayı seviyorum, hem bu konsepti seviyorum, hem de artık GT yavaş yavaş. GT'yi bırakmayacağım. Onu söyleyeyim. GT hala olacak. Ama azaltacağım. Ama azaltmam gerekiyor artık yani, yeter. Yaşına geldim amına koyayım ya. 14 yaşına değilim arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. GT ile başladım bu ticaret hayatıma. O yüzden hiçbir zaman GT'yi unutma gibi bir şeyim yok. Öyle bir amacım yok. Unutmam. Çünkü gerçekten her şeyi yaptım. Çoğu şeyi orada öğrendim. Orada başardım. O yüzden yediğim kaba tükürmem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi veterinerden aradılar. Çağırıyorlar. Lucy almaya gidiyorum. Lucy'ye çıkıyorum. Berat da şimdi hazırlanıyor. Lucy'yi alıp geleceğim. Ondan sonra Berat'la beraber alışverişe gideceğiz. Şimdi Lucy almaya gidiyorum. Lucy bitmiş aslında. Benim arabamı bekliyorlarmış. Ben de onların arabasını bekliyordum. Evet, veterinerden çıktık. Benim güzel kızım kısır oldu. Şu an çok kızgın kendisi. Bir de ona bir ton şey aldım. Yeni mama aldım. Bir de kısır maması kullanacakmış sanırım artık bundan sonra. Vitamin falan aldım. Şu an çok kızgın. Bir de yarası var. Yarasını görünce çok üzüldüm ya. Bir de tıraş oldu. <laughs> Tıraşı aşırı komik. Tıraşını gösterebilsem aslında. Böyle nasıl çekeceksin ama? Böyle çekiliyor oğlum. Ha? Böyle çekiliyor. Böyle mi? Ha, Berat Çomak. Arkadaşlar. Herkese selam. Soya koyayım. <laughs> Oya moya koyayım. Yeni araba. Kefir var. Benim arabadan daha pahalı şu an burası. Kedi maması alacağım. Oo, kasa kapanacak. Son dakika yetiştik bu arada AVM'ye. Orada Berat Çomak. Ürünleri dolduruyor. Evet, şimdi son dakika yetiştik şeye. Parka. Parka diyorum ya, markete, AVM'ye. Tam 10 dakika kala biz yetiştik. Sonra kapandı. Şu an kapandı. Berat AVM'nin dışında bekliyor. Şimdi gidip onu alacağım. Araba eşyaları yükleyeceğiz. Deli gibi terlemişim, görüyorsunuz. Bu arada hesapta yani bayağı bir şey aldık aslında. 3,5 milyar falan tuttu. Bugün de dolar yükseldi. Belki yarın fiyatlar değişebilir ama bilmiyorum. Buradan nereden çıkacağım lan? Ha, Berat Çomak öyle mi olmuş?
Ya, arkadaşlar ağlıyor ya tarafında. Oğlum domates patlamış. Of. Peki ya bu? Peki ya bu güzellik? Ha reis? Onu ne yapacağız?
Cornetto.
Ha? Harbi Cornetto'ya döndün lan. Ha Lucy? Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Saat şu an 12.01 gibi. Şimdi buzdolabına dizdik. Şimdi bilgisayarda birkaç işim var, onları halledeceğim. Ondan sonra yemek yapmayı planlıyorum da şu an aşırı uykum var. Direkt uyuyabilirim. Hatta direkt galiba uyuyacağım. Bu arada gün boyunca hiçbir şey yemedim. Halsizim. Çok az uyudum. 4 saat 5 saat falan uyudum. Hatta 4 saat falan uyudum. Kediyle uğraştım falan. Bugün aşırı aşırı dolu geçmedi aslında ama gene okeydi. Uyumadan eğer uyumazsam bilgisayarda bir saat işim falan var. Onu halledeceğim. Halletmezsem de direkt uyuyacağım. 1 saat 2 saat sonra kalkacağım. Kalkacağım, bir şeyler hazırlayacağım. Sonra çalışacağım. Sabaha doğru da uyurum herhalde. Günlük rutinim hep böyle oluyor zaten. Şimdi gidiyorum, biraz uyuyacağım. Günaydın. Az önce yeni kalktım. Bir şeyler hazırlayacağım. Sonra video montajlayacağım. Bir de siteyle alakalı birkaç şey var, onlarla ilgileneceğim. Öyle. Bu arada çok güzel bir yemek yapacağım arkadaşlar. Bunu yıllardır yiyorum. Size de öneririm. Göstereceğim şimdi. Çok kolay bir şey. Yemek olarak çok basit bir salata yapacağım. 2 tane domates aldım. Bir tane limon. Bir de mısır aldım. Bir de iceberg marul. Bunun yerine siz şey kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Bunu çok seviyorum aslında. Tavuk göğsü kızartıp koyabilirsiniz. Normal bir tavuk salatası yapacağım. Evet. Hepsini doğradım. Çok basit bir salata aslında. Buna bu arada şey ekleyebilirsiniz. Siz yapmak istiyorsanız soğan ekleyebilirsiniz, biber ekleyebilirsiniz. Ondan sonra tamamen size kalmış. Bir ton oğlum kamera düşüyor. Bir ton sebze vesaire ekleyebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ben böyle biraz sade yapacağım. Çünkü bir iki saat uyuyacağım. Midemi çok rahatsız etsin istemiyorum. Böyle yaptım. Şimdi şunu koyacağım. Bir de limon doğrayacağım. Karıştıracağım, mixleyeceğim. Bu kadar. Oğlum ben istemeden çok güzel bir şey yaptım. Bu arada bir şey diyeceğim. Biraz üstüne, bunun üstüne isterseniz mayonez koyabilirsiniz. Ben çok koymadım. Bir de içinden pesto sos çıktı. Onu koydum. Arkadaşlar yemeği bitirdim. Şimdi birkaç şeyle ilgileneceğim. Ondan sonra bu videoyu montajlayacağım. Şu an çektiğim bu vlogu montajlayacağım. Sonra diğer videolara geçeceğim. Büyük ihtimal şu an gece saat 4. Sabah 6-7'ye kadar büyük ihtimal video montajlayacağım. Hatta ne sabah 8'e kadar video montajlayacağım. Şu an çok uykum yok. Uykum biraz yediğim için açtı. Şimdi videolarla uğraşacağım. Kendinize iyi bakın. Bir de birkaç şey var, onunla ilgileneceğim. Kendinize bakın. Sizleri seviyorum. Bu videoya like atmayı unutmayın. Böyle eğer bu vlog beğenilirse daha fazla vlog çekeceğim. Bu arada bugün çektiğim vloglar tamamen böyle stabildi. Hiçbir şey düşünmedim. Belki böyle daha farklı düşünsem daha farklı şeyler olabilir. Tüm günüm tabii böyle geçmiyor. Daha farklı günlerim oluyor. Videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok cici bakın. Çok güzel bakın. Allah'a emanetsiniz. Ne oluyor oğlum, bu iPhone kendi kendine ışık veriyor. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.